Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım, günlük fal yorumu yapalım. Alın niyetlerinizi. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Haydi bakalım, açalım fincanımızı, neler çıkmış bakalım. Evet, fala inanmayın, falsız da kalmayın, değil mi? Evet, böyle bir ay doğmaya başlıyor. Biraz böyle yine laflar, sözler, dedikodular artık seni yıldırmışlar. Biraz böyle bugünlerde kendini kalabalıkların içinde yalnız hissediyorsun. Hani böyle etrafındaki insanlar bir takım işler çeviriyorlar. Arkadan konuşmalar, dedikodular gibi. Bunları anlayamıyorsun. Hani kime güvendiysen sanki böyle sırtından vuruyor gibi hissediyorsun. Niye kendini kurban psikolojisine soktun? Çık oradan. Hemen burada iki kişi şuradaki üç kişiyle buluşmaya gidiyorsunuz. Bak ama aydınlık çıkmış, temiz. Hemen bir telefon görüşmesi var. Bir telefon görüşmesi yapıp birkaç gün içinde bir yola gideceksin. Bak burada tren gibi, böyle bir kamyon gibi, tren gibi bir şey çıkmış. Bir yoldan geliyor. Ne ki bu? Yoldan gelecek bir şeylerim var. Belki böyle bir ticarette falan uğraşıyorsan eğer, böyle bak bir sana böyle bir bir şeyler geliyor. Böyle mal falan mı getirtiyorsun ya da gönderiyorsun? Ne yapıyorsun? Bak bir sürü de telefon görüşmeleri yapıyorsun onunla ilgili ve aydınlık çıkmış. İnşallah hadi bakalım, ticarette falan uğraşıyorsan güzel gelirler elde edeceksin. Aydınlık kapılar açılıyor önünde, bak kapılarına bak. Bir sürü iş kapısı, sağlık kapısı olabilir, para, maddiyatla ilgili olabilir. Çok güzel çıkmış. Gösteremedim. Kaçtı. Hemen burada bir Y harfi çıkmış. Y harfli biri, biriyle adının içinde Y harfi olan biri de olabilir. Bak buradaki görüyor musun? Buradaki kısmetlerle ilgili konuşmalarım var. Çok laflar, sözler var. Çok konuşanlar var. Çok konuşuyorlar. Hiç susmuyor bunlar. Bak burada bir kelebek çıkmış. Böyle var ya, çok yakında böyle kelebek gibi, hani böyle <laughs> uçarı kelebek gibi böyle çok mutlu olacağın günler yakın yani. Evet, bu ara birazcık e, maddi problemlerle falan uğraşıyor olabilirsin. Biraz insanlarla uğraşıyorsun ama yakında rahatlamaların da olmaya başlıyor. Bak burada kocaman bir balık yakalamışsın. Görüyor musun? Bak buradasın. Burada bir kelebek var. Kocaman bir balık. Demek ki maddi açılardan çok güzel rahatlamaların var ve böyle çok mutlu olacağın zamanlara giriyorsun bak. Ve burada da kocaman şişman bir tavşan çıkmış. Hem şansın, bahtın açılıyor, hem böyle maddi konularda rahatlamaların var. Şurada biriyle kafa kafaya vermişsiniz, bir şeyler düşünüyorsunuz. Bir işle ilgili bir konuda karar vermeye çalışıyorsunuz. Burada bembeyaz bir atınız çıkmış aranızda. Demek ki bu iş konusu neyse bu senin muradın inşallah gerçek olacak gibi. Bak birisi üzerine iftira atabilir, dikkatli ol. Bu böyle senin akraba çevrenden birisi.
Evet, burada şuradaki kişiyi görüyor musun? Bak arkasında şeyi var, kurmalı. Bak bu böyle birisi, bak sivri burunlu bu kimse, birileri bunu, bakar mısın, kurmalı bu. Birileri bunu kuruyor kuruyor gönderiyor sana. Hep o başkalarının dediklerini yapıyor. Hep o başkalarının ağzıyla seninle konuşuyor. Sanki böyle kurmalı bebek gibi. Kafasının üstünde aslında güzel kısmetleri var bir kere, bak görüyor musun? Kocaman bir kuş çıkmış. Bak burada kocaman bir kısmeti var. Çok kısmetli birisi ama çok kuruluyor yani. Böyle insanların demek ki çok dolduruşuna geliyor olabilir. Bu senin belki eşin olabilir, belki oğlun olabilir. Çok insanların dolduruşuna geliyor. Burada bak şuradaki iki kişiyi görüyor musun? Şuradaki bir kişiyi tutuyorlar bak. Bu birazcık bir şeylere öfkelenmiş, sinirlenmiş bak. Dikkatli olun böyle hanenizde ya da akraba ortamında böyle e, bak burada hatta Seval falan yazıyor. Dikkatli olun, böyle bir kavga, tartışma ortamı gibi bir ortam olabilir. Yani demek ki böyle bir enerjiler var. Resmen Seval yazıyor bak burada. Bak S, E, gördün mü Seval? Evet. Burada bir ev var. Ha, belki de ev sahibiyle falan mı acaba tartışma durumları olacak ki? Böyle bir şey olabilir yani. Dikkatli olun, sakin olmaya çalışın. Burada bir yılanım var. Arkandan şimdi var ya böyle güvendiğin, en çok güvendiğin insanların da arkandan konuştuğunu duyacaksın yani. Üzecek bunlar seni. Baksana çok dedikodular var. Şurada bir, bir müzikli, eğlenceli bir kalabalık çıkmış. Ufak bir kalabalık ama güzel yani, gideceksin oraya. Hani böyle eğlencelere falan davet edilebilirsin. Şurada da kalabalıklar var bak. Yollar. Görüyor musun? Burada birisi var böyle kral gibi oturmuş yolun e, tam böyle yolun orada. E, buradaki aydınlıklara bakıyor sanki. Evet, sıkıntım var bayağı. Bayağı böyle kafayı eğmişsin, böyle sürekli düşünüyorsun. Kafan o kadar meşgul ki düşüncelerle. Hani düşüncelerin biri geliyor biri gidiyor. Asla kafanı susturamıyorsun, zihnini yani, böyle sürekli bir düşünceler. Oysa ki aslında biraz sakinleşmeye ve o kafanın içini susturmaya ihtiyacım var ama o kafanın içindeki susmuyor maalesef. Hemen burada bir kapı, bak tertemiz bir kapı açılıyor. Burada görüyor musun? Bak şuralara süslemeler yapmışlar. Demek ki sen böyle düğün gibi, nişan gibi bir kalabalığa katılacak olabilirsin bak. Çok da kalabalık. Beş vakte kadar.
Dışarıdan gelen, uzaklardan gelen, bak görüyor musun? İki kişi var hanene doğru yönelmişler. Hatta birisi daha önceden gelecek gibi görünüyor. Siz bir düğün durumunuz mu var acaba, böyle düğün gibi, kutlama gibi, nişan gibi? Böyle merdiven basamaklarını tırmanır gibi çıkmışsın. Zirveye doğru tırmanacaksın ama her konuda. Para konusunda, aşk konusunda, her konuda, iş konusunda. Bak kısmetlerin çok, bolluğun, bereketin çok artıyor. Tüfek çıkmış, ses getirecek haberlerin var. Bazı düşmanlarının gerçekleri, hani böyle gerçek yüzleriyle yüzleşeceksin. Bazı düşmanlarının farkına varacaksın. Burada birbirine sarılmış iki kişi çıkmış. Demek ki bunlar, bak görüyor musun? Ee, bir buluşma gibi ama bu buluşma eğlenceli, müzikli bir yere doğru e, gidiyor sanki. Birisiyle buluşacaksın. Yani bunlar bir erkek bir bayan gibi sanki böyle müzikli bir yere eğlenmeye gidiyorlar gibi. Böyle bir şey çıkmış. Gözlere bakar mısın? Her şeyinde göz var. Her şeyinde gözler var. Artık böyle bu gözler de seni yemiş bitirmiş yani. Burada çekiç gibi bir şey çıkmış. Bir şeyleri kazıyorsun bak. Böyle geçmişin sürekli üstünü kazıp kazıp ortaya çıkartıyorsun. Bunlar bak geçmişte e, hayatındaki insanın bazı hataları olmuş olabilir. Bir takım hatalar yapmış galiba sana karşı ama sen de bu, bu geçmişte yaptığı şeyi küllendirmiyorsun. Sürekli üstünü açıyorsun. Sürekli orayı deşeliyorsun yani. Şimdi orada yara var ya, biraz iyileştiriyorsun, sonra sürekli o yarayı kanatmaya çalışıyorsun niyeyse. Burada bebek at gördün mü? Yeni doğacak yani, böyle yeni başlangıç. Muradına ereceksin. Bu iş konusuyla konusuysa yeni başlangıç yapacaksın. Aşk konusuysa yine yeni başlangıç yapacaksın. Evet. <clears throat> Şurada tertemiz bir yolun var. Ama bak yolunun birazcık önü kapalı. Şu an için açılmamış o yol sana. Ama açılacak, merak etme. Burada bir H harfi çıkmış bak. H harfli birinden bir mektup gibi bir bir şey alabilirsin. Böyle bir mektup gibi, bir evrak gibi. Şurada görüyor musun? Şu kapıdan geçmeye çalışan birisi var. Birisi de yuva kurmak istiyor. Bak bunların ikisinin arasında problemler olmuş. Fakat bir barışma talebi var bu kişiye. Bak dizlerinin önünde çökmüş gibi görünüyor. Sanki böyle barışmak, kendini affettirmek için uğraşacak birisi. Burada da birisi birisinin boğazını sıkmış, görüyor musun ya? Bak böyle tehlikeli bir durum bak. Biri birinin boğazını sıkmış. Yani boğazına çökmüş onun. Burada şurada masa başında iki kişi bak konuşuyorlar, görüyor musun? Bir, bir sanki şu ayakta duran bir yere imza atıyor. Kredi mi almak istiyorsun? Kredi almak gibi bir durumun varsa bununla ilgili olabilir, imzalar atılıyor sanki.
Hanenin içi bayağı kalabalık çıkmış. Bayağı kalabalık olacak yani. Bu aralar çok kalabalık ortamlarda bulunabilirsin. Biraz rahatlamalarım var. Evet, biraz rahatlamaların olacak. Bir, bazı yollara gidip geleceksin. Hani böyle bu aralar böyle işlerin bayağı hızlı ilerliyor gibi görünüyor ve bir bazı yollara gidip gelebilirsin. Aslında düşmanların dikilmişler. Resmen düşmanların ayağa kalkmış. Şunu görüyor musun hanenin içinde? Bir minik bir köpek gibi, kedi gibi bir şey çıkmış. Burada bir bayrak var. Birileri seninle barışmak isteyecek. Bunun için böyle harekete geçecekler. Ama sen barışır mısın bilemiyorum. Yalnız böyle bayağı bir aydınlanmaya başlıyorsun. Bayağı bir sıkıntılarından kurtulmaya başlayacaksın. Az zaman kalmış. Az daha sabret. Ondan sonra çok rahatsın. Hadi bakalım kart çekelim bir tane de. Bakalım kartımızda ne çıkacak. Hadi sadece bir tane çekeceğim bakalım. Kötü bir şey çıkarsa çekerim ikinciyi. Uyarı. Hmm, sana bir uyarı. Diyor ki sonuç iyi de olsa kötü de olsa dikkatli ol diyor. Bak gizli düşmanlarım var. Bunlara karşı dikkatli ol diyor. Ve seni uyarıyor gizli düşmanlarına karşı. Evet. Dikkatli ol. Evet canlarım, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.